Ya, ara, işim, ya araba vurmuş. Araba vurmuş ya. Görür musun? bak bak. Ev, epeydir, ya. epeydir burada baksana hayvan. Ne oldu? Araba mı çarptı ya. seni? Sen kaç. Kaç mı geldin? Yeah.

Bora yeah, yeah. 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 fazla kopak mı ben gideceğim ha? La var ayakları yer ala? Kama. Hele bir tane ağzına bir şey. Ya, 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 ya,

Ki. Ki ben hastaneye götürelim Arkadaşlar, Erzurum ismi. Ben Karayırlan'da çalışmaktayım. Arkadaşlarımla beraber yol temizliği kanal çalışması yaptığım sırada e, arabadan indik bir ayı gördüm. Ayı yanına yaklaştığımda ayı duvardan düşmüş, memse ölmemiş. Ayı ölüm numarası yapmış. Ben yanına yaklaştım, dedim bir videoya çekeyim. Ayı ölmüş, zorun kenarına gömelim dedim. Salih Al ve Kemal Yıldırım'la beraber. Bu arada e, telefon elime aldım. Telefon ayıya dedim bir fotoğraf çekileyim diye. O arada biraz uzaklaştım. Uzaklaştım bir arkadaş bana düdük çaldı arabayla adama doğru sırtımı döndüğümde arkadaşım ayı canlandı dedi. Ben döndüğüm sırada ayı ayağımdan dişlemeye başladı. Canımın acısıyla ayının boğazından tuttum. Ayı yukarı kaldırdım. E boynunu sıktım. Dedim yani öldürmeye çalışayım. Ayı bir kollarımdan kurtardı. Şu elimi ağzına aldı. Elimi ağzına aldı, elimi sallamaya başladı ve dayandı penseleriyle beni yere yatırdı. Yere yatırdığında suratıma tam ayı dalacağı sırada attan yukarı elimi boynuna attım. Bu arada e, kan kaybından, vücudumun direnci tükendiğinden ayı yüzümü parçalayacaktı. Benim arkadaşım Salih Al hoşlu yanıma geldi. Bunun ağzına 4-5 tane tekme attı ve ayı beni bıraktı orayı terk edip gitti.